Argivit sunar.
Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Burak Aydın. Geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgilenmekteyim. Bunlardan önemli bir branşı da kupa, yani hacamat uygulaması. Bugün sizlere hacamat tedavisi yani kupa terapisinden bahsedeceğim. Bir kere hacamat tedavisi oldukça kadim bir yöntem. 5000 yıllık geçmişi olan bir bilgi. Her medeniyet tarafından da uygulanmış. Oldukça da yaygın bir tedavi metodu. Peki biz bunu binlerce yıldır niye insanoğluna uyguluyoruz? Çünkü İnsanoğlu bu tedavi metodundan fayda görmüş. Zamanında baş ağrısı geçmiş, zamanında sırt ağrıları rahatlamış, kronik hastalıklara yakalanmaları düşmüş ve günümüze kadar işte bu tedavi metodunun gelmesini sağlamış. Peki etkileri neler? Ağrıyı hafifletme, kas gerginliğini azaltma, kan dolaşımını arttırma, bağışıklık sistemini güçlendirme ve stresi azaltma. Evet, stresi dahi azaltabilen bir tedavi metodu ve sizin bir ilaç kullanmadan bunu sağlamanızı sağlıyor. Bazı durumlarda solunum problemlerine dahi fayda sağlıyor. KOAH hastalarına dahi uygulayabiliyoruz. Bazı cilt hastalıklarında terapötik tedavi olabiliyor. Yani ana tedavinin yerine bile geçebiliyor. Destekleyici tedavi oluyor birçok hastalıkta. İşte bu kadar geniş branşlarda uygulanabilen, birçok kronik hastalığa destek tedavisi olarak da uygulanabilen bir tedavi metodu olan hacamat tedavisini endikasyon dahilinde. Peki nedir bunlar? Aslında yapılamayacak şeyleri saysam daha kısa olur. Biz kalp pili olan hastalara uygulamıyoruz, gebelerde uygulamıyoruz, ileri evre kanser vakalarında uygulamıyoruz. Bunun haricinde 7'den 70'e herkesin uygulayabileceği bir tedavi metodu. Hatta bilinenin aksine kanımızı düşürmez, kan değerlerimizi düşürmez, tam tersine kan yapımını arttırabiliyor hacamat tedavisi. Burada tabii ince bir nüans var. Derin bir kansızlıkta hemoglobin işte 7-8'in altında uygulamıyoruz veya çok az uyguluyoruz. Onun haricinde kansızlık tedavisinde dahi yapılabilen bir tedavidir hacamat. Herkesin yaptırması gerekir. Konuyla ilgili sorularınızı lütfen yorum kısmına iletiniz. Bunların ivedi bir şekilde cevaplandığını göreceksiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Argivit sundu.